En büyük korkularınızın üstesinden gelmeniz için 10 stoacı ders. Bir uçurumun kenarında durduğunuzu hayal edin. Sonsuz boşluk sizi içine çekiyor gibi, kalp hızlı atıyor, avuç içleriniz terliyor, nefes alışverişiniz hızlanıyor. Ancak bu korku sadece korku filmi sahnelerini düşündüğünüzde ortaya çıkmaz. Genellikle bir sunum yapma, zor bir konuşma ya da gelecek ile ilgili belirsizlik gibi durumları düşündüğümüzde zihnimizde dönen sahnelerdir. Korku, içgüdülerimizi koruma amacıyla var olan bir duygu. Ancak çoğu zaman abartılı ve kendi yarattığımız beklentilere hapsolmamıza neden olur. Korku en yaygın ve güçlü duygulardan biridir. Ancak aynı zamanda yanlış anlaşılan ve yanlış yönetilen bir duygudur. Korku, gerçek ve yakın bir tehlikeye karşı uyarır ve bu tehlikeden kaçmamıza yardımcı olabilir. Ancak yanlış veya hayali bir tehlikeyi abarttığında ve bizi istediğimiz ya da yapmamız gereken şeyi yapmaktan alıkoyduğunda düşman haline gelebilir. Örneğin bir yılanın önünüzde belirmesi durumunda korku, geri sıçramanızı sağlayan doğal bir tepki olabilir. Ancak aynı korku, hayali bir tehlike olan topluluk önünde konuşma korkusu gibi durumlarda istenmeyen bir etkiye neden olabilir. Peki korkularımızı nasıl yönetebilir ve aşabiliriz? Stoacı filozof Epictetus'un söylediği gibi insanları rahatsız eden şeyler değil, onlar hakkındaki görüşlerimizdir. Stoacılar kontrolümüzde olmayan şeylere odaklanmamızı öğretirler. Bu, düşüncelerimizi ve tepkilerimizi kontrol edebileceğimiz anlamına gelir. Bu yaklaşım, duygusal sarsıntılar yerine içsel bir dayanıklılık inşa etmeye amaçlar. Dışsal olaylar, işler ve ilişkiler, hatta sağlığımız, kontrolümüz dışında olan faktörlerdir. Bu basit gibi görünebilir ancak aslında devrim niteliğinde bir konsepttir. Neden mi? Çünkü korkularımız kontrol edemediğimiz şeyler hakkında endişelenmekten kaynaklanır. Bu, dökülen bir sütü düşündüğümüzde ortaya çıkan bir duruma benzer. Süt dökülmeden can sıkıcı olabilir. Ancak asıl acı veren şey bu durumu neden yaşadığımızı sorgulamamızdır. Bu düşünce döngüsü hayal kırıklığını ortadan kaldırmaz ancak onu kısaltabilir. Hatta bazen gülümseyerek temizleyebilir ve hayatımıza devam edebiliriz. Bu güç dengesini değiştirir ve sizi korkutan şeyden geri dönüş yapmanın bir yolunu bulmanıza yardımcı olur. Eğer korkularınızı aşmayı ve daha iyi bir hayat yaşamayı arzuluyorsanız bu videoyu izlemelisiniz. Bu yüzden kanalıma abone olduğunuzdan ve yeni videolar yüklediğimde bildirim almak için zil simgesine bastığınızdan emin olun. Hadi başlayalım. Negatif görselleştirmenin stoacılığın en etkili yönlerinden biri olduğu yer burasıdır. Premeditatio malorum dedikleri bir uygulama. En kötü senaryoyu hayal etmeyi içerir. Diyelim ki korkunuz işinizi kaybetmek. Bu durumu canlı bir şekilde hayal edin.
Toplantıyı, masanızdaki eşyaları toplamayı, hatta herkesin sizi izlediği o garip eve yürümeyi, ardından olası sonuçları düşleyin. İşsizlik süreci, aldığınız ilk reddedilmeler. Bu yanıtlar acı verici olabilir. Ancak kendinize dürüstçe bunu atlatabilir miyim diye sorun. Kendinizi toparlayın, yeni beceriler öğrenin. İdeal olmayan bir geçici işi kabul edin. Kötü şeyler olmasını dilemeyi bırakın. Çünkü güçlü bir şekilde değişim başlıyor. Engeli korkunç bir tehdit olarak görmeyi bırakıyorsunuz. Çünkü sizi yok etmeyecek. Evet, işler değişecek, zor olacak. Ancak yine de ayakta kalacaksınız. Doğamız uygun olmayan şartlara karşı direnç gösterip yok olmayı değil, bu şartlara uyum sağlamak için evrimleşti. İnsanlar olarak zorluklarla karşılaştığımızda içimizdeki dayanıklılığı keşfederiz. Bu adaptasyon yeteneğimiz sadece birey olarak değil, aynı zamanda toplum olarak birlikte çalışarak güçlü kılar. Bu sayede kolektif başarı ve ilerleme elde edebiliriz. Bu sadece hayatta kalmakla ilgili değil, aynı zamanda büyümek, öğrenmek ve gelişmekle ilgilidir. Bu nedenle karşılaştığımız engelleri sadece tehdit olarak görmeyiz. Aksine onları fırsat olarak değerlendiririz. Çünkü uyum sağlamak varlığımızın temel bir özelliğidir ve bu sayede her zorluğun üstesinden gelebiliriz. Stoacılar algının her şey olduğuna inanırlardı. Beynimizin bir hikaye anlatıcısı olduğunu ve korktuğumuzda korku hikayeleri anlattığını biliyorlardı. Ancak gerçeklik ve ona yorumlama her zaman aynı değildir. Bir düşünün, hiçbir şeyden çok korkup sonra o şey gerçekleştiğinde o kadar da kötü olmadığını düşündüğünüz oldu mu? Zihnimiz en kötü senaryoları hayal etme eğilimindeyken bu düşüncelerle yüzleşmeyi ve onları olumlu bir yöne çevirmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Örneğin bir iş görüşmesine odaklanarak başarısız olma düşüncesini belki alamam ama iyi hazırlanacağım ve elimden gelen en iyisini yapacağım düşüncesine dönüştürebiliriz. Bu riskleri gerçekçi tutar ve felç edici baskıyı ortadan kaldırır. Korkuları aşmanın yolu sorunları görmezden gelmek değil, onları nasıl aşabileceğinizi sormaktır. Bu da bir beceri gerektirir ve ne kadar çok uygularsanız o kadar kolaylaşır. Stoacılar kızgınlığın soğuk acılara neden olan anlamsız düşüncelere dalmak konusundan hoşlanmazlardı. Bugün buna fazla düşünmek diyoruz. Harekete geçmeden önce korkunun sihirli bir şekilde ortadan kalkmasını beklemek yerine kendimize bu konuda gerçekten ne yapabilirim diye sormalıyız. Korkular genellikle küçük pratik adımlarla karşılaştığımızda büyük ölçüde azalır. Yükseklik korkusu gibi. Başlangıçta çok korkutucu gelen bir durumla yüzleşmek yerine küçük adımlarla kendimizi yönetebilir bir şekilde ortaya koymalıyız. Korkulara meydan okumak güven kaslarımızı geliştirir ve zihnimize gerçek dünyadan kanıtlar sunar. Bu, küçük adımlarla yüzleşmenin beklenmedik bir dalgalanma etkisi yaratmasıyla gerçekleşir. Bu adımlar korkudan daha güçlü olduğunuzu kanıtlar ve tekrarlanabilir bir beceri haline gelir. Kaderini sevmek.
Amor fati'nin anlamına gelir ve stoacılar için şok edici bir kavramdır. Bu, kötü şeyleri sevmekle değil, güçlü bir zihin değişimiyle ilgilidir. Stoacılar, hayatın bazen en iyi çabalarımıza rağmen bizi şaşırttığını ve kesinlikle arayışının sadece kaygıyı arttırdığını fark ettiler. Bu durumda pasif hale gelmek veya pes etmek anlamına gelmez. Tam aksine içinde bulunduğumuz anı tüm karmaşası içinde radikal bir şekilde kabullenmektir. Korku genellikle belirsiz bir gelecekten kaynaklanır. Amor fati, bu belirsiz geleceğin zor görünse bile şu anda durduğunuz yerde güç bulabileceğinizi söyler. Dalgaları kontrol edemeyebilirsiniz ama daha iyi sörf yapmayı öğrenebilirsiniz. Bu, kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanma pratiğidir. Tavrınızı tepkinize çevirin. Bu an içindeki seçimleriniz, korku dalgaları sert olsa bile sizi şimdiki zamanın sörf tahtasından indiremez. Kaderini sevmek cesaret ister. Hayat zor olduğunda bunu kabullenmek inanılmaz derecede zor gelebilir. Ancak bu, dalgalarla savaşmak yerine onlarla uyum sağlamayı öğrenmek anlamına gelir. Talihsizliklere izin vermemek, çılgınca mücadeleyi bırakmak değildir. Bazen ne kadar iyi yüzücü olduğunuzun bir önemi yoktur. Akıntıya karşı tüm gücünüzle mücadele etmeyin. Bırakın akıntı sizi götürmek istediği yere kadar taşısın. Eğer doğru zamanda enerjinizi rahatlatırsanız bu enerji uyum sağlamak, yaratıcı çözümler bulmak veya sadece bu zorlu dönemlerden güçlenerek çıkmak için yakıtınız haline gelecektir. Panikle mücadele için farkındalık, korku tam anlamıyla paniğe dönüştüğünde mantığın kaybolduğu anlamına gelir. Stoacılar bu kavramı bilmeden önce bile farkındalığın öncüleriydiler. Bir anksiyete atağının yaklaştığını hissettiğinizde fiziksel olarak harekete geçin. Bu panik döngüsünü kısa devre yapar. Duyguyla savaşmayın. Sadece odaklanın. Çevrenizi tarayın. Duyularınız size müttefik olabilir. Bu, rasyonel zihninize geri dönmek ve sakinleşmeniz için bir araçtır. Topluluk önemlidir. Stoacılık her şeyle tek başına yüzleşmek demek değildir. Antik düşünürler, gerçek dostluğun büyük insan topluluğunun bir parçası olarak yaşamayı vurgulamışlardır. Kendimizi dışa kapattığımızda sorunların büyüdüğünü ve korkunç boyutlara ulaştığını gözlemlemişlerdir. Korku, izolasyonla büyür, güvendiğiniz insanlarla mücadeleleri paylaşmak size yardımcı olur. Çoğu zaman korkunuzu yüksek sesle dile getirmeniz bile onun üzerinizdeki etkisini azaltır. Cesaret veren insanları bulun. Onların örnekleri size öğrenebileceğiniz somut bir model sunar. Stoacı ideallere adanmış topluluklara katılmak, benzer bir yolculukta olan insanlarla temasa geçirerek yoldaşlık ve destek sağlar. Cesur orduların savaşa dağınık girmelerinin bir nedeni vardır. Kolektif güç için bir birlik olarak savaşırlar. Aynı şey korku ile savaşınızda geçerlidir. Hadi burada ve şimdi cesaretimizi bir araya getirelim ve korkularımızla yüzleşelim.
Bir haftada hayatınızı değiştirin başlıklı videonun başında da bahsettiğim gibi stoacılık felsefesi bana güç verdi ve ben de bu gücü sizinle paylaşmak istiyorum. Siz de bu yolda yürüyerek korkularınızı aşabilir ve daha güçlü bir versiyonunuz olabilirsiniz. Şimdi videoyu durdurun. Cesaretinizle ilgili bir hedef belirleyin ve aşağıya korkularımla yüzleşiyorum diye bir yorum bırakarak bu kararınızı mühürleyin. Hep birlikte cesur bir geleceğe adım atalım. Korkuyu anlamak. Uykusuz kalmanıza ne sebep oluyor? Kendinize yönelik bir tehditten daha fazlasını işaret eden o derin koruyucu içgüdüyü harekete geçiren nedir? Gerçekten değer verdiğimiz şeyler için korkmanın yanlış bir şey olmadığını biliyorlardı. Sevdiğiniz insanlar, işiniz aracılığıyla anlamlı bir şey yaratma hayaliniz, zihin ve beden sağlığınız için duyduğunuz korku, bunlar yol gösterici yıldızlarınızdır. Korkuyu yalnızca bir düşman olarak görmek yerine onu en çok değer verdiğiniz şeye açılan bir kapı olarak görün. Bu değişim çok derindir. Korkuyu bir eylem çağrısına dönüştürür ve hayatınızdaki iyi şeyleri nasıl daha iyi koruyabileceğinizi düşünmenize yol açar. İç kale, zihninizi bir kale gibi düşünün. Her gün tanklarla, toplarla, surlarında delik açmaya çalışan şeyler olur ve olmaya da devam edecektir. Kaçırılan bir teslim tarihi, kişisel bir hayal kırıklığı, bazıları sadece çakıl taşlarıdır, diğerleri ise gülle gibi ağır gelebilir. Stoacılar gerçek benliğinin yani karakterinizin bu kaleden en iç kısmında yaşadığına inanırlardı. Size rehberlik eden, hayatınıza anlam katan değerler en şiddetle koruduğunuz şeylerdir. Eğer dış olaylar bunu aşabilirse korku sizi kıstırmış demektir. Ancak stoacı teknikleri uygulayarak bu duvarları güçlendirebilirsiniz. Hareketleri geri teper çünkü sizin kim olduğunuzla uyuşmazlar. Neo gibi o kurşunlardan kaçmak yerine hatta onları durdurma gücüne sahip olabilirsiniz. Aksilikler sizi paramparça etmez ancak iyileştirmesi gereken alanları ortaya çıkarır. Karakteriniz kırılmaz dürüstlük, cesaret ve amaç üzerine kurulu olduğunda dış fırtınalar sizi sarsabilir ama yok edemez. Bu dokunulmaz çekirdek duygusu korkuya karşı kazanılan nihai zaferdir. Bu iç kaleyi inşa etmek çaba gerektirir. Her şeyin kuşatma altında olduğunu hissettiğiniz günler olacak. İnanın sorun değil. Her seferinde bir tuğlaya odaklanın. Dürüstlük, nezaket veya azimle hareket edin. Her yapıyı güçlendirmek için bir fırsattır. Her başarısızlık bir gedik olarak adlandırılmaz. Aksine duvarın o bölümünü bir dahaki sefere daha da iyi güçlendirmek için bir fırsattır. Perspektif güçtür. Memento mori kulağa ürkütücü gelse de ölümü hatırla anlamına gelir. Yılın sınırlı olduğunu hatırlamak birdenbire her gün yeni bir ağırlık kazanır. Bu neyin önemini olduğunu değiştirir? Çünkü kızgınlıklar, anlamsız kavgalar, boşa harcanan zaman. Ölümlülüğün ürpertisi omurganızda hissettiğinizde bunlar önemsizleşir.
Memento mori bir uyandırma çağrısı olabilir. Sadece bir yılımız kaldığını bilseydik, önceliklerimizi nasıl değiştirirdi? Korku hiçbir zaman tamamen yok olmayacak, zorluklar olacaktır. Ancak stoacılığın geliştirdiği bir şey onunla garip bir şekilde olumlu bir ilişkidir. Korku sizi daha güçlü kılan bir idman ortağı haline gelmeli. Her küçük galibiyetle, kaçındığınız bir konuşmayla veya tamamladığınız göz korkutucu bir görevle beceriniz artar. Sonunda korkunun gölgesi göründüğünde bile onu defalarca aştığınızı bilirsiniz. Bu ukalalık değil, deneyimden doğan sessiz ve özgüvenin ta kendisidir. Eskiden korktuğunuz zorlukları düşünün. Belki şimdi sadece omuz silkme hissi uyandırıyorlardır. Yenilen her korku, stoacıların pratik bilgelik dediği şeyi güçlendirir. Şimdi yeni ve bilinmeyenle yüzleşirken bunu yaşadım, bunu yaptım, bununla başa çıkabilirim diyen bir iç pusula var. Bu her şeyin mükemmel bir şekilde sonuçlanacağını garanti etmez. Ancak yönetme ve büyüme kapasitenize olan inançla korkuyu bir zorbadan sadece geçici bir sıkıntıya dönüştürür. Mesele yine de korku hissedeceksiniz. Stoacılık taş suratlı olmakla ilgili değildir. Cesaret, korkuyu hissetmek ve yine de harekete geçmektir. İnsanları cesur yapan şey korkmamak değil, onlara yol gösterecek korkudan daha önemli bir şeye sahip olmaktır. Stoacı felsefe bu şeylerin ne olduğunu belirlememize yardımcı olur. Stoacıların mükemmel hayatları yoktu. Tıpkı bizim gibi zorluklarla karşılaştılar. Ama onların bakış açısı her şeyi değiştirdi. Korkunun sizi geride tuttuğu bir alan var mı? Kaçmayı bırakıp arızı dönmenin ve yüzleşmenin zamanı geldi. İç burkan duyguları bilirsiniz. Sizden onları yok etmenizi istemiyorum. Ama artık sürücü koltuğunda olmadıklarını hayal edin. İşte gerçek güç budur. Şimdi altta yorumlarda bana yazın. Bir meydan okumaya hazır olduğunuz bir korkunuzdan bahsedin. Binlerce kilometrelik yolculuk tek bir adımla başlar ve siz bugün zaten büyük bir adım attınız. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı ve ilham verici bulmuşsunuzdur. Eğer bu video sana katkı sağladıysa lütfen beğenip paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Ve aşağıya yorum bırakmayı, ne düşündüğünü de bana bildirmeyi unutma. Bir dahaki sefere stoacı ve mutlu kal. Hoşça kal.